Merhabalar, biz bugün U-press Kulübü olarak FLL Kulübümüzün yaptığı kermes için röportaj yapmaya geldik.
Hoş geldiniz.
Kermesin okul topluluğu için ne ifade ettiğini düşünüyorsunuz?
Aslında bizim bu kermesi yapma sebebimiz belli bir yere bağış yapacağız. Ve bence bu yaptığımız şey hem belki örnek olabilir arkadaşlarımıza hem de güzel. Bence benim düşüncem bu.
Evet. Kermesi üç emojiyle anlatabilir misin?
Kaplan emojisi, turuncu kalp, bir de yemek emojisi.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Kermesin okul topluluğu için ne ifade ettiğini düşünüyorsun?
Açıkçası burada elde ettiğimiz gelirlerin Yasa Çocuk Derneği'ne gitmesi bizi çok mutlu ediyor. Kulüp olarak da hatta ZENTORA takımı olarak da bundan çok mutluyuz.
Kermesi üç emojiyle anlatabilir misin?
Tabii ki en başta Tiger, sonrasında temamız olan arkeolojiyle alakalı olan kazı emojisi ve bir de pasta emojisi.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Sence kermesin en güzel tarafı ne?
Kesinlikle bağışlar olabilir çünkü çocuklara yardım ediyoruz Yaşa Çocuk Derneği'ndeki kesinlikle en güzel kısım bu.
Kermesi üç emojiyle anlatabilir misin?
Kaplan emojisi, daha sonrasında güç emojisi, bir de yüzlerinde böyle kalp olan bir emoji var ya, o olabilir.
Teşekkür ederiz. Bugün elde edilen gelir bir yardım için konulacak. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Çok mutluyuz. İnsanlara hani yardım edeceğiz. Bir katkımız sağlanacak.
Merhabalar. FLL Kulübü hakkında bize kısaca bilgi verir misiniz? Kulübün temel amacı nedir?
Kulübün temel amacı, ilk önce FLL'in açılımını söyleyeyim. First Lego League. Kulübün temel amacı bilim kahramanlarının düzenlemiş olduğu bir turnuva, ulusal bir yarışma. Buradaki öğrencilerimiz her sene verilen tema üzerine hem Legolardan verilen görevleri tamamlıyorlar, hem de onun içerisinde işte var olan tema ile ilgili proje ya da işte stand tasarımı ya da işte başka şekilde özdeğer etkinlikleriyle projeyi tamamlıyorlar. Turnuva zamanı geldiğinde de turnuvada yarışılıyor. Ulusala çıkılırsa da ulusala gidiliyor ve farklı şekillerde ödüller alınıyor.
Peki bu yılki ana temanız veya projeniz nedir?
Arkeoloji.
Harika. Kulüp olarak TÜBİTAK veya benzeri bilim yarışmalarına katılıyor musunuz?
Kulüp zaten kendi içerisinde projesiyle yapılan robot, Lego robotunun görevlerinin tamamlanmasıyla başlı başına bir kapsamlı bir proje olduğu için onunla katılmıyoruz.
Şu ana kadar kulüp olarak elde ettiğiniz en büyük başarı veya gurur duyduğunuz an hangisiydi?
Bizim elde ettiğimiz başarıyı söyleyebilmemiz için turnuvaya katılmamız gerekiyor. Ama biz bu işi yaparken çok eğleniyoruz. Eğlendiğimiz için de o bizi çok mutlu ediyor. Öyle söyleyeyim.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.